Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videonuza karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda kuzenlerim var. Üçüncü videoyu çekiyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kübra.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar piramit bulduk. Hayır, piramidin yanında doğduk. Şimdi onu bakmaya geleceğiz.
Recep, ben sana kazma atayım.
Sana
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kübra sakın kıynaşma sakın. Sakın Kübra.
Recep abi sen de mi gidiyorsun?
Bir şeyler ama.
<laughs>
Chest'in üstünde.
Tam sakın kıynaşma şunu kır.
Değil mi?
Dur dur kıynaşma. Kırdım. Düşebilirsiniz.
Recep abi hani size toprak?
Gir tamam.
Arkadaşlar girdik.
Ben de
Hadi chest'i açma İbrahim abi bak. Kübra
Girin ben girmeyeceğim.
eğer çıktı.
Gir. Sen de gir.
Ben de.
İbrahim abi golden apple senin olsun.
Ben girmeyeceğim, sen gir.
Oo, eşek şey de var.
Kim aydınlattı burayı?
Ben arıyorum.
Ben.
Kübra her şeyi almışsın ya.
Kübra onları chest'e koy.
Hayır.
Niye chest'e koymuyorsun?
Blok atsanıza.
Blok mu? O ne ya?
Vallahi ben de düştüm.
Nasıl çıkacağız buradan? Arkadaşlar.
Nasıl çıkayım?
Ben bilmiyorum.
Ya Talha niye düştün yanımıza ya?
Ben size dedim girmeyin. Kurtarmayın.
Ben kurtulurum.
Ölsek de kurtuluruz ki. Ama
Blok at İbrahim abi bana atabilirsin.
Neyle?
Dedim ben blok toplayıp girecektim. Girmeyin. Dedim ben tarlaya niye girmeyecekmişiz? Ondan sonra biz topladık şeyleri.
Talha ben sana öldüren, sen blok topla gel.
Ben toplayayım bekle.
Tamam.
Hepimize mi? Recep abi sen beni öldür. Benim üstümde eşya yok. Öldür.
Öldür geber şunu.
Ya abi neden öldürüyor?
Öldüreceğim ya.
Ya hayır ya, eşyalarımı alacaksın işte.
Şimdi
Ya alsın.
geri verecek Kübra.
Hepimizin değil.
Sinazı Kübra seni öldürmem lazım çünkü.
Eşyaları alacak mı?
Alacağım, geri vereceğim.
Hepimizin olacak.
Tamam, chest'e koy. Benim chest'imi koyacak.
Ölmüyor da. İbrahim abi blok getirdi.
Hepimiz.
Ya hepimizin olacak diyorum, benim chest'ime koyacağım.
Oha, golden apple, golden apple.
Öldüm.
Nereye gidiyor?
Ha tamam İbrahim abi çıkıyorum ben tamam.
Burası ev ev.
Eve girin. Hepimiz uyuyacağız. Recep benim eşyalarımı geri alırım ben sana.
Ne vardı?
Kim vurdu bana? Kim vurdu bana?
Ben de.
Ben sana vurmadım. Ben yatağa yattım.
Yatın Recep abimi bekliyor.
Ey yatma başlasına basıyoruz. Yatamam.
Anam zombi geldi yanıma.
He, etrafında zombi vardır kesin.
Arkadaşlar.
Neredesiniz? Evde misiniz?
2-3 tane zombi var.
Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Oo, katliam çıkartmışlar bizimki.
Suya düşün de orada kaldım.
Dal dal dal.
5 oldu.
Zombi girmiş. Ya Allah belanı vermesin.
Ben zehirlendim. Suya atmıyorum.
Ben de zehirlendim.
Ben demir taş vardı. Yok taş.
Öldüm öldüm öldüm. Öldüm. Eşyalarım bana.
İlla öldürüyor mu ben?
Eve girelim.
İlla öldürüyor.
Tamam eve girek.
Evde de zombi var.
Valla.
Bizi bekliyor orada.
Evet ya.
Abi.
Arkadaşlar eve girelim, öleceğim. İbrahim abi
Ben yattım, hadi yatalım.
eşyalarını söylesene chest'e.
Tamam boş ver boş ver. İçeride koy sen hepsini de. Yatağım.
Bak bu eşyaların lazım olmayacağız.
Kim vuruyor ya?
Yanlışlıkla vurdum.
Kübra chest'e koysan ya Diamond'ı.
Ben ya
Benim diamond'ım sana yok.
Birisi yatakları kırmış.
Ben kırmadım.
Kim kırdı şu yatakları ya?
Kaçalım bir.
Sana
Ya bir çekilin ya.
arkadaşlar.
Ya abi.
Aa, bir tane daha zombi var evin etrafında.
<laughs>
Ben yatıyorum.
Bok yatası. Evin etrafında zombi var, ben yatıyorum.
Ya bu videodaydık ha şimdi biz.
Arkadaşlar.
Tamam, ne yapalım?
Uy.
Ya ben oynamam. Vallahi billahi oynamam ya.
Ne tala?
Videoda mı şimdi?
Çıkamadık be.
Girin yatın. Hemen.
Tamam gir. Yatabiliriz hadi.
Hadi hadi çabuk çabuk. Hadi Recep sizde.
ben de yatarım.
Kübra hadi.
Heh, ben uyuyorum.
Tamam. Ne oldu? İbrahim abi. Dur. Ne yapalım? Dur ben şey yapacağım.
Ben abi.
Tatlı yapacağım.
Görüş abi.
Kübra. Ya ben
31 tane var.
4 vuruş veriyorsa.
Ne?
31 tane. Zombi.
<laughs>
Birisi yapmış.
İbrahim abi neredesin ya?
Chest'te sanmayı. Ya kim vuruyor ya?
Ben vurdum.
Ben başka bir yerdeyim.
Göremiyorum. Kayıp doğdu İbrahim abi. Shift'e mi bastın? <laughs> Piramidin içindedir kesin. Yok, zombi var. Nerede? Aha gördüm herhalde. Tarım mı yap? Tarla yapsak mı?
Bilmiyorum ki.
Bende eğer var İbrahim abi. Atlar da var burada. Atlar var burada.
Tamam.
Oo, kendisine elmas zırh vereyim.
Yok.
Size bir şey ikram edeceğim ben size.
Karnım aç.
Ya atmadınız ya.
Zehirlenmedim ya.
Ben de at almaya gideceğim şimdi.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Eğer vereyim dur. Ay eğer demiş. Dur. Elmas şey nerede Kübra?
Ne?
İbrahim abi versene.
Ne elması? Ben elmas şey görmedim.
Aldın mı sen?
Yok ya ben istemem.
Neredesin? Al. Aa burada gel.
Ne oldu?
Arkadaşlar ağaç toplayayım ben şey yapacağım.
At gördüm.
Tarla.
Benim sonra.
Arkadaşlar saklambaç videoları gelecek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tarla yapacağız.
Talha'nın bağlantı koptu.
Telefonun şarjı bitti.
Evet. Crafting table
İp nasıl yapılıyor?
İp mi?
Tamam, yaptım.
Bekle. Şöyle.
Ben de at aldım.
Şey yapayım mı?
Ne?
Tohum. Şey yapacağım, tarla yapacağım.
Anca onları
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Saklambaç videosu gelecek. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.